Bu videomuzda C P iki bin serisi A C motor sürücümüz için desteklenen çoklu pompa kontrol modlarından ikincisi olan Fixed Quantity Sirkülasyona e, bakıyor olacağız. E, bu kontrol metodunda sürücü maksimum dört adete kadar motoru şebeke ya da sürücü üzerinden e, kontaktörler vasıtasıyla kontrol edebilmektedir. Sürücü P I D feedback'liğine göre bir motoru üzerinden doğrudan P I D işlemini gerçekleştirir. Motor ihtiyacı olduğu durumda sürücü üzerine bağlanan motoru serbest duruşa geçirir ve bu motora ait şebeke kontaktörünü aktif ederek o motorun şebeke üzerinden çalışmasını sağlamaktadır. Bu durumda sürücü bir sonraki motoru üzerine alarak P I D kontrol metodunda kontrol etmeye devam eder. Ee, bu kontrol metodunda C P iki bin serisi A C motor sürücüsüne ilave olarak da, e, bir röle kartına ihtiyaç duymaktayız. E, temelde gireceğimiz parametreler on iki çift sıfır parametresinden on iki sıfır sekiz parametresine kadar olan bölümdür. E, öncesinde belirtmiş olduğum gibi sürücüde temel P I D fonksiyonlarının, e, tanımlı olması gerekmektedir. Temel P I D fonksiyonlarına ilave olarak gireceğimiz sekiz dokuz parametre ile Fixed Quantity Sirkülasyon modunu da kontrol edebiliriz. E, buradaki şu üç parametreden bahsedeyim. Eğer ki sürücünün çıkış frekansı kırk hertz'in ve üzerinde on saniye boyunca seyrederse yeni bir motor devreye girecektir. Sürücünün çıkış frekansı on hertz'in altında on saniye boyunca seyrederse, e, var olan motorlardan ilk olarak devreye alınan motor pasif hale gelecektir. Bu şekilde sürücü P I D fonksiyonunu icra edecektir. Şimdi sürücüde bu parametrelerimi tanımlayayım. Bunun için keypad'imi kullanacağım. Ee, zaten P I D fonksiyonuma ait parametreler sürücümde yüklüydü. Bunlara ilave olarak on ikinci grup parametreden döngü kontrolümü iki yani Fixed Quantity Sirkülasyon seçiyorum. on iki sıfır bir parametresinden kontrol edeceğim motor sayımı seçiyorum. Bu uygulamada ben dört motoru kontrol edeceğimi varsayıyorum. on iki sıfır üç parametresi, on iki sıfır dört parametresini kullanıcı tanımlı olacak şekilde, e, tanımlıyorum. Default değerlerini bir saniye bıraktım. Şurada on iki sıfır beş parametresini on hertz, on iki sıfır altı parametresini kırk hertz, on iki sıfır sekiz parametresini ise on hertz olarak tanımlıyorum. Ee, burada kullanmadığım dijital inputları, örneğin birinci inputları ya da ikinci inputları kullanmıyorum. Motorları iptal etmek için kullanabilirim.
Bu parametre şu anlama gelir. Eğer ki dört motordan herhangi bir tanesini e, döngü dışına bırakmak istiyorsam, arıza dolayısıyla olabilir ya da herhangi bir e, sebepten dolayı döngü dışına bırakmak istiyorsam e, kullanmadığım motorları dijital input tanımlaması ile off konumuna geçirebilirim. İkinci inputumu motor iki off, üçüncü inputumu motor üç off, son olarak dördüncü inputumu da motor dört off olarak tanımladım. Ee, dijital outputlarım otomatik on iki çift sıfır ve on iki sıfır bir parametresine göre otomatik tanımlanmaktadır. Örneğin sıfır iki on üç birinci röle kontağım motor bir on olarak tanımlanmış. Diğer inputlar da ardışık bir şekilde tanımlanmaktadır. Burada kullanılmayan herhangi bir output çıkışınız varsa örneğin sıfır iki kırk bir parametresi, bunu genel amaçlı bir output olarak kullanabilirsiniz ki ben şu an sürücü çalışıyor bilgisi için multi output on beş, yani ilave röle kartın on beşinci çıkışını sürücü çalışıyor şeklinde tanımladım. Ee, çalışma tepkisini daha iyi gözlemleyebilmek için e, basit H M I programımı açıyorum. Sürücüme şu an I F D altı bin beş yüz U S B dört seksen beş dönüştürücü üzerinden bağlıyım. Dolayısıyla H M I programımı doğrudan online simülasyon modunda kullanabilirim. Ee, şimdi COM iki portu üzerinden bağlayayım. Kontrol metodumuz iki. Fixed Quantity Sirkülasyon. Ee, bar değerim Keypad üzerinde on altı bar olarak gözüküyor. Fakat ben bunu sekiz bara set ettim. Ee, soldaki sayacım aktüel feedback basıncımı gösterecektir. Feedback sinyalimi gösterecektir. Sağdaki bar çubuğum ise sürücünün aktüel çıkış frekansını gösterecek. Örneğin aktüel basıncım üç nokta altı barda iken ve P I D set point'im sekiz barda iken sürücüme start verdiğimde sürücüm röle bir kontağını aktif ederek birinci motorumu sürücü üzerinden çalıştırmaktadır. E, basıncım kırk hertz, düzeltiyorum. Çıkış frekansım kırk hertz'in üzerinde on saniye seyrettiği için birinci motorum şebekeye atılmaktadır. İkinci motorum sürücü üzerinden kontrol edilebilmektedir. Bir on saniye sonra daha sürücüm kırk hertz'in üzerinde çalışacağı için ikinci motorum şebekeye anahtarlanacaktır ve sürücüm P I D kontrolünü üçüncü motor üzerinden gerçekleştirecektir. Bu esnada sürücü nominal çalışma bölgesinde ise birinci ve ikinci motorlar şebeke üzerinde, üçüncü motorum sürücü üzerinden çalışacaktır. Eğer ki bar değerim yükselir ve sürücünün çıkış frekansı on hertz'in altına düşerse on saniye sonunda, düzeltiyorum bir saniye sonunda devreye alınan motorlar tekrar devreden çıkartılacaktır. Frekansım tekrardan yükselirse on saniyelik bir gecikme sonrasında üçüncü motorum şebekeye atılarak sürücüm dördüncü motoru kontrol edecektir. Aktüel basıncı manuel bir şekilde arttırayım. Basıncı manuel bir şekilde düşürdüğümde de yardımcı motor olarak birinci motor devreye girecektir. Bu çalışma esnasında sürücünün dijital inputları tetiklenirse, örnek multi input biri motor bir arıza olarak tanımlamıştım. Motor biri, düzeltiyorum, M biri aktif edersem artık birinci motor çalışma döngüsü dışında kalacaktır. Ve sistem sonsuz bir şekilde e, Fixed Quantity Sirkülasyon modunda çalışmaya devam edecektir. E, bu videodaki eğitimimiz tamamlandı. Bir sonraki videomuzda üç numaralı kontrol metodu olan, hemen kontrol edeyim, Fixed Quantity Control moduna bakıyor olacağız.